Merhabalar, Yön Otomotiv Fiat Yetkili Servisinden Ayşegül ben. Bugün sizlere Fiat araçlarda kış bakımının neden bu kadar önemli olduğunu ve bu bakımın mutlaka yetkili servislerde yapılması gerektiğini anlatmak istiyorum. Kış mevsimi araçlar için en zorlu dönemlerden biridir. Soğuyan hava, yağışlar, buzlanma ve ani sıcaklık değişimleri motor performansını, akü ömrünü, fren mesafesini ve hatta yakıt tüketimini bile etkileyebilir. Bu yüzden kış ayları başlamadan önce aracınızın tüm sistemlerinin kontrol edilmesi güvenli sürüş açısından büyük önem taşır. Fiat yetkili servislerinde yapılan kış bakımında aracınız detaylı bir şekilde incelenir. Motor yağı ve filtrelerin durumu kontrol edilir, antifriz seviyesi ölçülür ve soğuk havalarda donma riskine karşı gerekli sıvılar tamamlanır. Akü performansı test edilir, zayıf aküler önceden tespit edilerek olası marş problemlerinin önüne geçilir. Ayrıca lastik basınçları ve diş derinlikleri kontrol edilir, fren sisteminin verimliliği ölçülür ve sileceklerden cam suyuna kadar tüm donanımlar gözden geçirilir. Tüm bu işlemler Fiat'ın belirlediği standartlara uygun olarak markaya özel cihazlar ve orijinal parçalarla gerçekleştirilir. Yetkili servis dışında yapılan bakımlar her ne kadar kısa vadede çözüm gibi görünse de yanlış uygulamalar veya orijinal olmayan parçalar nedeniyle aracın hem performansını düşürebilir hem de garanti kapsamını riske atabilir. Fiat yetkili servislerinde yapılan her işlem ise dijital sistemde kayıt altına alınır. Bu sayede aracınızın bakım geçmişi daima şeffaf olur ve ikinci el değerini de korur. Kış bakımı sadece aracınızı korumak için değil, aynı zamanda yakıt tasarrufu sağlamak, motor ömrünü uzatmak ve her koşulda güvenle yola çıkmak için gereklidir. Unutmayın, kış şartlarında sürüş güvenliği hazırlıkla başlar. Fiat yetkili servislerinde yapılan düzenli kış bakımıyla aracınızı soğuk havalara hazır hale getirir. Siz ve sevdikleriniz için güvenli bir sürüş sağlarsınız. Sizleri de Yön Otomotiv yetkili servislerimize bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.